Bugün Selim'le beraber size bir bira tier list hazırlayacağız. Arkadaşlarımızdan istedik farklı farklı bira markaları bize getirmelerini ama biraz abartmışlar ki yirmi sekiz farklı bira getirdiler. Umarım bugün sağ çıkarız bu videodan.
Ben kafamı duvara vuracağım.
Desperados nasıl bir insan olurdu?
<laughs>
Bu kısımları tamamen keselim. Erkekse seni kullanmak istiyor, üzüyordur.
Üzer. Evet.
Üzer, kullanmak istiyordur seni.
Sana sarılmak istiyor bir de kadınsa peki?
Kadınsa da
Öyle bakma bana arkadan.
şu an ne yaptığımız hakkında hiçbir fikrim yok. <laughs> O, o seviyeye geldim yavaş. <laughs>
Blanc. Blanc. Blond. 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 Blond.
Blond.
Eve bir hanımefendi çağırsan. İlk servis edeceğim bira bu olurdu ama ikincisini servis etmezdim muhtemelen. Sonra Efes Ekstra'yı falan koyardım önüne. Kafası güzel olsun.
Ya <laughs> bu bayağı şey bir tier list oluyor şu an. Vizyonsuz tier list. <laughs> Tabii ki de alkol reklamı yapmak Türkiye'de yasak.
Ama gizli gizli alırdık parayı, söylemezdim sana falan.
Kesinlikle böyle bir şey yapmayacağız. <laughs>
<laughs> Yapmayacağız ama ulaşabilirsiniz yine de ama yapmayacağız.
bir, bir telefon. Ee, nasıl bir insandır? Belfast.
Kafasında karpuz taşıyan bir horoza benziyor diyebilir miyiz? Böyle Pelin Su ya.
Ben...
Pelin Su ama bira tüketmeyi sevmiyor.
Hmm. Erkek desem. Ben... Ten veren erkek falan. <laughs>
Kız eşleştim, Erasmus'tayım orada.
Hı hı.
Bara gittim, düvel içiyorum. Kız gelmedi buluşmaya. Adres attı ve gelmedi amına koyayım. Ve bana orada iki tane düvel içip kalktım böyle. Aga be. Çok üzülmüştüm.
Hakikaten.
Niye gelmedin lan?
Ananı sikeyim. Amına koyayım, o gemi gelmeyecek. Ananı sikeyim İsmail.
O zaman o kızın yedi düvel.
Koy birader, fulle bana. <laughs>
Senin gibi hissettirmedi diyordur ama bunu dediği onuncu kişisindir mesela.
Belki.
Biraz derinden girelim ve hayır girmeyelim.
Ben daha derine gireyim mi?
Hadi hadi yeni seriye girelim gel.
Giremeyelim, tamam.
Luna Latince'de ay demek. Ne alaka? <laughs> Şu andan sonra söylediklerimizi ciddiye almayın, onu da uyarayım. Pek.
Evet, bir saniye sen şuradan dilek tut. Aç ama aynı zamanda. <laughs> Dilek tutarken aç.
Ah, ben gözüm kapalı dilek tutuyorum bir saniye.
Kapat gözlerini o zaman. Evet.
Tuttum.
Alt mı üst mü?
Üst.
Evet, kabul olacakmış.
Süper.
Kişniş nasıl bir şey? Sen biliyor musun kişniş nasıl bir şey olduğunu?
Şu an Google'a soruyorum. Çok çok.
Kişniş ne? Kişniş ne birader? Nasıl bir şey kişniş?
Kişniş böyle bir, bir bitki ya, böyle iğrenç bir şey yani böyle.
Bitki de nasıl bir bitki? Yuvarlak mı şey mi?
Şey, zencefile benziyor işte, değil mi?
Zencefil neye benziyor?
Maydanozun tohumu. Hayır hayır hayır. Çok çok kötü. Maydanoz tohumu gibi bir şey.
Evet. F. <laughs>
Bizi sikerler oğlum. Çok güzel sikerler, ben söyleyeyim.
Hoegaarden. Valla böyle bir a- a- antik tat alıyorum nedense. Hani <laughs> sanki.
Antik fahişe bahçesi. Lezzeti de yok bence.
Bir tık karamel lezzeti var içinde. Yani. <laughs>
Karamel yok içinde. Desperados. Geldi F'im geldi.
Aynen, aynen.
Hepimiz geldi.
Bence hiç F değil.
Muah. F.
Hiç F değil bence.
F.
Sanki biraz ön yargılı gibisiniz.
Geçmişimi biliyorsun hikayemi diye. Şey böyle.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Gerçekten değil mi ama?
Gel.
Hikayesini bilmiyorsun sonuç olarak. Bisiklet gel gir. Sonra bir daha gir. Alkol içmeyen birisine bunu içirirsin. Yapma bunu. Kesinlikle yapma tabii. Böyle bir çocukluğu yapma kimseye ama. Alkol içmeyen birisine içirirsin ve içinde alkol olduğunu anlamaz.
Evet.
Agave nedir bu arada? <laughs> Ben bilmiyorum da.
Agave'nin ne olduğunu biliyorum ama Türkçesini tercüme edemiyorum şu an. Dur. Bir bitki vardı öyle bir.
Sabır otu ne yapayım?
Sabır otu diyor ya. Hiçbir insana alkol içtiğini ya da bira içtiğini hissettirmeyeceği amacına ulaştığından gerçekten bu, bu, bu bir şerefsiz birası yani.
Push da o zaman bu.
Hani <laughs> dediğim gibi bak benim için de zaten F hiç F değil bence.
Evet. Evet.
Bir şey demeye çalışıyorum ama <laughs> ne diyeceğimi bilmiyorum. <laughs> Ben de bir şey açıklayacağım diye düşünüyordum. Marcel Lager'i araştırdım ama sonrasında açıklayacak hiçbir şeyim olmadığını fark ettim.
Ben de fıstık yiyorum.
Benim bu arada kamerayla göz kontağı kurma çok alışkanlığım yok. Sen bakıyorsundur benim arada sırada bir.
Ben senin yerine de bakıyorum, evet, sıkıntı yok.
Tamam, eyvallah. Ma <laughs> evet.
Adam öldü kardeşim.
Evet.
Buğday. Buğday.
Buğday.
Buğday mesela.
İnan ne diyeceğimi bilmiyorum biliyor musun hani? Ya gerçi genel olarak yani aynen bizden bir şey beklemeyin şu an.
Kafamız çok güzel.
Yani
yirmi sekiz tane bira içtik.
şeyle kıyaslamak falan pek bize göre işler değil. Yine de hani
Ben kimim?
Şu an var ya.
favori biranıza hakaret ettiysek
Linç edin bizi. Aşağıda etkileşim olsun. YouTube daha çok kişi önersin videoyu.
ö-
Yorumlarda sövmeyi unutmayın.
ağır.
Ağır. <laughs> Ağır. Öyle normal küfürler olmaz. Altta da şey yazıyor. Bu kadar mı küfür edebiliyorsun? Limitin bu mu yani? <laughs>
Aynen. Biz bir uyuyacağız.
Uyuyalım. Evet.
Aynen.
Uyumamız lazım.
Yarın öğlene kadar falan uyuruz büyük ihtimalle.
Evet.
Alkol bütün kötülüklerin anasıdır.
Alkol bütün kötülüklerin
Anasıdır.
Ve iyi geceler.
İyi geceler.